Evet, tekrardan merhabalar.
Günaydın.
Kapı açılmadı ya.
Günaydın.
Kaldı kapının önünde.
Sana pazardan imitasyon altın aldım. Benimkileri çok kıskandın ya.
İmitasyon.
İmitasyondan hoşlanıyorsun, hiç yok, ne yapayım? Bir sesten anla ne almışım.
Allah'ım sen bana aldıklarımı getirtiremedim.
Bir sesten anla kaç gram, ne kadar bir ağırlığına bak ama sakın açma.
Kesin genişlerden aldın değil mi? Burma değil bu, geniş bilezikler.
Bilemem, tahmin et, altın uzmanı olan sensin, ben miyim?
Ben sesinden anlarım. Altın değil onlar. Kadir ne yapıyorsun? Onları önce seyircilerimizin görmesi gerekiyor. Müsaadenle o kutuyu ben alayım.
Ne çıkacak içinden acaba, çok merak ediyorum.
Civciv çıkacak, kuş çıkacak.
Çıkacak.
Civciv çıkacak, kuş çıkacak.
Çıkacak, bir şey çıkacak.
Tatam.
Ne o?
Aa, enteresanmış.
Yiyecek bir şey mi?
Bu çok pis boğaz, her gün kullanır bu onları.
Yiyecek bir şey mi? Ne ki o?
Bilemem işte, görünce karar ver. Her gün eline alacağım bir şey görürsün bak. Aa, altından daha değerli senin için.
Aa! Kalem tıraş. Ha yok, şey gazoz kap.
Soda açacağım.
Ana, hem de resmimle.
Ya.
İşte insanın kendi resmiyle gazoz açmayanı da ne bileyim yani.
Şöyle.
Esnaf buzdolabı magneti bunlar.
Evet.
Temizlik benim işim Kadir Ezildi. Esnaftan da güzel mini mini yapmış.
O akrabaların hepsine birer tane dağıt diye.
Evet vallahi ki.
Yatanı bırakmıyorlar ya, hepsine birer tane ver bunlardan.
Kız ne kadar minnak minnak.
Daha büyüğü olmaz.
Bir gazoz açacağım da resmim yoktu. Şükürler olsun o da oldu. Ay vallahi.
Altından daha değerli değil mi benim için?
Evet şu an çok değerli. Cidden çok teşekkür ederim.
Rica ederim, güle güle kullan.
Hiç böyle bir şey almamıştım. Ummuyordum da böyle bir şey getireceğini.
Biliyordum almadığını zaten.
Kadir diyorum ki acaba onlar başka bir anlama geliyor olabilir mi?
Yani bu da sana kapak olsun mu demek?
Evet, o anlamda geldi zaten.
Benim iyi niyetim peki sizin fesatlığınız?
Sana değil, akrabalarına yap. Al bu da sana kapak.
Ha tamam, okey, okey.
Onlar var ya, kuzenlerin, halan, dayın, amcan, onlara yap işte.
Zehra cidden çok teşekkürler. Çok güzelmiş.
Rica ediyorum, güle güle kullan.
Çok beğendim.
Güle güle kullan.
Evet Zehra, salonumuz burası.
Evet, çok güzel bir salon. Ferah, geniş.
Koltuklar taytıyor. Ama tüller berbat.
Zehra Hanım'ın koltukların lekelerini çıkartmasını evet bekliyorum. Çok fazla bir detay yok içeride. Onu yoracak bir şey yok diye düşünüyorum. Duvarları temiz ama cam çerçevesi bana çok kirli geldi. Onu özellikle istiyorum ondan.
Koltukların arkasına bakalım.
Betül garanti bakmıştır koltukların arkasına. Ben kesin bakmalıyım buralara. Camlarında pek bir şey yok gibi sanki.
Ben camın kulbu bile yok camlar. <laughs> Buna var ya şimdi bak yağ sökücü sıkınca akacak zaten bunlar.
Evet.
İyi iki kanat gayet rahat silinir. Döne döne silersin.
Güzel, çok güzel.
Yalnız Zehra Hanım, Betül Hanım sizi kafaya takmış. İzlemeye geldiğimde onun sinirlerini bozacağım diyor.
Ben de onu altınlarımla bozacağım. Hiçbir şey yapamaz bana. Ben gayet güzel temizliğimi yapacağım, işimi bitireceğim, görecek bunu.
Salonda özellikle çekyatlar ve halı dikkatimi çekti. Onları kesinlikle sileceğini düşünüyorum zaten. Benim ağzıma laf vereceğini düşünmüyorum.
Yani salon aslında genel olarak sadece biraz kalabalık. Çok sıkışık ama planlı bir şekilde ilerler ve yol alırsan bence gayet güzel.
Evet.
Mutfağa gidelim. Gel.
Zehra Hanım'ın mutfağı da salon gibi oldukça kalabalık. Özellikle L koltukla tamamlanmış yemek masası mekanı bir hayli daraltıyor. Yağlı mutfak dolapları, kirli buzdolabı, bulaşığı, tost makinesi, ocağı, evyesi derken mutfakta temizleneceklerin listesi uzadıkça uzuyor. İşte şimdi de yarışmacımız ve Kadir bu mutfağı değerlendirmek için geliyor.
Gel Zehra. Ay. Şimdi hiç içeriye girmeye bile gerek yok. Şuna bak.
Kalp yapalım Sinem için, kalp yapalım buraya.
5 parmağını birden basmış.
Şunu biliyordum. Hiç kimseye gelmedi, bana geldi.
Köşe takımı mı hayal ettin?
Hayal etmiştim. <laughs> Hayallerimdeki köşe takımı bu benim.
Ama bence şanslısın çünkü kapkacağını indirebileceğin bir yerin var.
Evet.
Biliyorsun ne yapıyoruz? Önce üstten alıp indiriyoruz. Hatırlarsan.
Hayır ya, hepsini niye önce üstten alıp indiriyoruz? Sen bana bırak onu.
Bu mutfakta benim beklediğim en önemlisi tezgahımızın üstü ve mutfak dolaplarının alt kısmı kesinlikle temiz olmalı diye düşünüyorum.
Dolapların içi berbat ama.
Berbat ama eşya az. Öyle bir eşya içeride şey yok.
Her yer. Buzdolabı o kadar şey değil. Altı kirli sadece. Ama mutfak dolaplarının içi çok kirli Zehra.
Evet, şöyle gelelim.
Bak o altına baksana.
Tadam!
Tadadam.
Sürpriz.
Aspiratör.
İdare eder diyoruz.
Ama yanları yağlı, kulplar yağlı.
Üstü de yağlı.
Şu bak, şunun rengine bak, şunun rengine bak.
Onları ben bembeyaz yapacağım. Sen merak etme. Aslı renklerine kavuşacaklar onlar.
Üstüne bakabileceğim mi?
Bakalım. Onu sermesi avantaj mı sence? Bence değil. Altı daha kirdir onun.
Baksanıza nasıl da renk değiştirmiş.
Oo.
Altınlarımdan daha parlak.
Bakar mısın ya?
Emin ol orası da böyle.
Üstüne...
Kapatmak için yapmışlar.
Sana bir şey diyeyim mi? Üstü temiz.
Eline geliyor mu?
Yani yağ hiç gelmiyor elime.
Mutfak dolaplarının iyice temizlenmesini, üstündeki pislikler çok yağlı veya çok tozlu olmasa bile temiz bırakacağına inanıyorum.
Ay buzdolabının üstü berbat. Senden iş planını çok doğru yapmanı istiyorum.
Umarım. Kendime güveniyorum. Kombi de var.
Kombinin üstü keza zaten tüyle berbat. Banyoya gel.
Tülden belli zaten.
Banyoya gel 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 gel.
Aa, bir de kahve içip bırakmışlar. Fal bakalım mı?
Allah cezanı vermesin gel.
Evimizin banyosu bomboş. Mekanda bir klozet ve bir lavabo dışında hiçbir şey bulunmuyor. Kalabalık salon ve sıkışık mutfaktan sonra anlaşılan Zehra Hanım'ı banyoda günün en rahat etabı bekliyor.
Oo bomboş.
Ha, Betül kesin şöyle yapmıştır. Giriş şu. Burada ne var? Benim banyom böyle miydi? <laughs> Garanti yapmıştır bunu.
Yalnız klozetle lavabo berbat.
Banyoya 20 dakika süre veriyorum. 15 dakikası klozet için, gerisi 5 dakika.
Şu klozet nasıl çıkacak onu merak ediyorum.
Suyun çıkaramayacağı kir yok Kadir, sen iyi bilirsin.
Peki.
Bakalım.
Menfez desem berbat. Bir de bantlamışlar üstüne.
Kirler dökülmesin <laughs> diye galiba.
Bak sabunu ayağımın altına koymuş ki kayayım.
Aa, bak bak, küçük de var bir tane, onu da bana koymuş galiba.
Aa, onu da nereden çıkardın Kadir? Olur mu öyle şey?
Ayağını kaydırmak isteyenler var, dikkat et.
Az önce bastım şu anda.
Ayağını kaydırmak isteyenler var. Dış ses seni sevmiyor.
Neyse ki sudan sabundan sebeplere bize bir şey olmaz.
Kadir, seyircilerimiz yanlış anlamasınlar. Benim yaptığımı düşünmesinler şimdi.
Şu an seyirciyi senin üstüne tam kışkırtmanın vakti de neyse ki vicdanım var. Banyo sahibinden dolayı yerde kalmış sayın izleyiciler. Kesinlikle dış sesle bir alakası yok.
Bence de, bence de garanti.
Zehra.
Efendim?
Haftanın başından beri güzel yorumlar yaptın.
Haklı yorumlar yaptım.
Evet, haklı yorumlar yaptın.
Haksız yorum yapmadım.
Yorumlarını çok beğeniyorum.
Hayır, ben size katılmıyorum. Dün verilen 5 puanı kabul edemem.
5 vermedi ki Zehra.
5 verdim.
Aa 5 mi verdi? Kafam gitti birden.
5 verdim.
Sen hiç bunları düşünmüyorsun işte. Yok çok iyi yorumlar yapmış da bilmem neymiş de.
Hayır, puan için demedim. Bak yorumlar için dedim.
Ben puanlarım da güzel.
Yorumları güzel yap. Hayır.
Boş ver, puanlarım da güzel.
Ama bir şey değil mi?
Yani yarım yamalak yapana hata yapıp 4 verdiysem ondan mükemmel yapana 3 mü vereyim?
Ona niye 4 verdin o zaman Zehra?
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Ben bu hafta siz neye verdiniz puan? Demek ki anlamadım.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Her hafta yapılan işe puan verilmezdi. Bu haftada yorumlarda bir eksik sayıyorlar.
Ah sen.
Hele sus! Bir eksik sayıyorlar.
Dersin ki yani bu evde hiç ele bir şey sürülmemiş. Puana geliyorsun. Canım üzülme sana 5.
Ben canım üzülme demedim. Hak ettim ve sana 5 dedim. Kız güzel temizlik yapmış.
Kız o kadar eksik kalmış, nasıl hak ediyor?
Betül'e göre güzel yapmıştı. Ona 4 verirken ona ne vereydim?
İnşallah sana bugün puanlamada ben görürüm.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Şöyle havada uçuşacak bak. Böyle ikiler havada uçuşacak.
Benim yarışmacılarım bir türlü ortayı bulamıyorlar.
Yok, bulamıyoruz.
Kimisi yapılan güzel eve incik cincik diyor, ikiyi basıyor. Kimisi de eksik olan evlere he ama emek var haydi 5. O zaman yapanla yapmayan arasında ne kaldı?
İlk günün azizliğine uğradım. Azizim yürü hadi.
Ama ben sizi uyardım ilk gün, dedim ki bak dedim ilk gün diye dedim böyle böyle dedim, dinlemedim.
Evet.
Kadir, dün finalden sonra Betül Hanım'la konuştum. Ne dedi biliyor musun?
Zehra diyecek.
Doğru tahmin ettiniz, sizden bahsetti. Betül Hanım dedi ki, Zehra Hanım en son puanı verdiği için Cansu Hanım puan sıralamasında benden yukarıya çıksın diye ona 5 verdi dedi.
Sen ne işe yarıyorsun burada o zaman? Senin adaletin nerede? Kadir burada. Sen belirlemeyecek misin?
Sadece Kadir'e kalır mı canım? Siz de puan veriyorsunuz.
Sana bir şey diyeyim mi? Öyle bir puan veriyorsunuz ki ben 10 puan bile versem geçmiyor.
Ya öyle de bana gıcık oldu demiş. Ben onu ne tanıyorum ki ona ne gıcık olayım?
Şurada bir haftanın içinde neler çeviriyorlar sana anlatamam.
Cansu'yu da aynı eşit zamandır tanıyorum. Onu da Betül'ü de eşit zamandır tanıyorum. Yani onu ben evden alıp da yanımda getirmedim.
Betül Hanım sizin için beni kıskanıyor. O yüzden böyle yapıyor dedi.
Onu mu kıskanıyormuşum? Ha, hiç güleceğim yoktu. Sebep?
Gencim güzelim. O yüzden kıskanıyor diyor.
Ha, ben yaşlı mıyım? Allah sen altın desen altın, boy desen boy, poz desen poz. Yani
Altta var üstte var, kime ne?
kime ne? <laughs> Ya nesini kıskanacağım Allah sen de ya.
Sen benim ayakkabım, saçım, makyajım olamazsın. Ne diyorlar?
Altınım olamazsın. <laughs> Kolyem olamazsın.
Nurmam olamazsın.
Kolyem olamazsın.
Reşitim olamazsın.
Hiçbiri olamazsın.
Çeyreğim olamazsın. Midyenin içi kutlu.
Olamaz, olamaz.
Zehra bugün çok mutlu.
Suyum vallahi çatlasın.
Oh! Ama bakalım temizliği nasıl yapacak onu da göreceğiz tabii.
Böyle yapacağım işte. <laughs>
Ha. Bakalım sen bugün nasıl eksikler bırakacaksın da akşama 5'i alacaksın. Her hafta.
Alamam, alamam, alamam.
<laughs>